Ergün Diler, aday değil. Türkiye kağıt üzerinde iki bin yirmi üçte başkanlık seçimine gidecek. Bu seçim sadece Türkiye'yi mi ilgilendirmekte? Kimin aday olacağı sadece burası ile ilgili bir merak mı? Muhalefetin birlikte Erdoğan'ı tasfiye planı iddia edildiği gibi sadece Beştepe'de olacak bir değişiklik mi? Değil elbette. Türkiye bu konuları sadece kendi içinde tartışıyor. Oysa Türkiye şu an bile dünya üzerindeki iki ekolün en sağlam yer aldığı ülke. Burada dolar üzerinde de euro üzerinde de iktidar savaşları üzerinde de görülen budur. Çok kişi yazmıyor çizmiyor ancak Türkiye şu an Windsor ve Habsburg hanedanlarını güncelleştirilmiş savaşının merkezinde yer almakta. Erdoğan'ın dolarla tasfiye edilmek istenmesi de bunun sonucudur. Muhalefetin Beştepe'ye göz dikmesi de. Doların düşmesi bunun sonucunda çekilen halay bize gerçeği göstermekten uzaktır. Küresel bir mücadelenin, bilek güreşi burada yapılmaktadır. Türkiye üzerinden. İsimlere şirketlere girecek değilim. Gerek de yok. Windsor Hanedanı bin dokuz yüz on yedide bu ismi aldı. Birinci Dünya Savaşı N D A ailenin Alman kökleri tartışma konusu oldu. Alman İmparatorluk ailesi ile aynı kökten geliyordu çünkü. beşinci George, on yedi Temmuz bin dokuz yüz on yedide ailenin bin dokuz yüz birden beri taşıdığı Almanca ismi Sachsen-Coburg-Gotha'yı, Windsor olarak değiştirdi. Diğer tarafta ise Almanlar vardı. Habsburg Hanedanı, Avrupa'nın hemen hemen tamamını yüzyıllarca yönetmiş bir ekoldü. Avusturya Hanedanı olarak da bilinirdi. Adını İsviçre'de bulunan Şahin Kalesi anlamına gelen Habsburg'dan almaktaydı. Bu iki ekolün A B D'de olduğu gibi Rusya'da olduğu gibi Türkiye'de de kolları gövdeleri bulunmaktaydı. Ve siyaset de, bu iki büyük küresel gücün çekişmesi şeklinde ilerliyordu. Suriye harekatını, Akdeniz kapışmasını, Libya çıkarmasını, Azerbaycan müdahalesini buradan okumuyorduk. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını, Gezi olaylarını ve on beş Temmuz'u da buradan takip etmiyorduk. Sadece yerel figürlere bakarak olan biteni anlamaya çalışıyor ancak yetersiz kalıyorduk. Rockefeller ile Rothschild'i de incelerken bu pencerenin dışına çıkıyorduk. Yani küreselci anlayış ile ulusalcı anlayışın kaderi de bu iki ekol üzerinden belirlenmekteydi. Kabaca durum böyleydi. Şu an için Windsor'a yakın oluşum AK Parti ile M H P. Muhalefette kalan partilerin tamamına yakını ise Habsburg Hanedanı'nın güncelleştirilmiş kollarına yakındır. Yani Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını yaşatan iki aile, yine yeniden karşı karşıya. Bu nedenle durum çok ciddi. İşin içinde dijital savaşlardan nükleer savaşlara giden yollar da bulunmakta. Bu iki ekolün Türkiye'de hatırı sayılır bir sermayesi var. Aileler de, iki sınıf arasında paylaşılmış gibi. Boğaz'ın her iki yakası gibi. Yakın zamanda bu iki ekole ait ailelerin sahne alması muhtemeldi. İşte bu ayrım içinde Türkiye dolar ile euro ile mücadele ediyordu. Paraya yakın olan ekol para üzerinden Erdoğan'ı tasfiye etmek istiyordu. Ancak başaramıyordu. Başarısızlık muhalefeti etle tırnak gibi birbirine kenetliyordu. İşte bu ittifakın önümüzdeki dönemde bir adayı olacaktı. Öne çıkan isim C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kemal Bey, Cumhurbaşkanı olmak istiyor musunuz? Şeklindeki bir soruya, ittifak adına konuşamam ama ittifak da bunu kabul ederse bundan onur duyarım, cevabını verdi. İşte bütün dengeleri bilen bir dostum, son ana kadar Kemal Bey önde olacak. Ancak o aday olmayacak, gösterilmeyecek dedi. Muhalefetten bir ismin seçimi kazanıp Beştepe'ye geçmesi demek Türkiye'nin eksen değiştirmesi anlamına geliyordu. Bu kolay bir iş miydi? Hiç değil. Son günlerde belli oldu ki para üzerinden yıpratıcı savaş sürecek. Erdoğan'ın ekonomi dışında tasfiye edilemeyeceğini biliyorlardı. Bir daha gördüler. Bunu en iyi bilen Erdoğan da adımların buna göre atmakta. Oyunu buna göre kurmakta. Bu kadar sık sıkıntı yaşayan başka ülke var mı bilemiyorum. Ancak Türkiye bütün bunlara rağmen yoluna devam ediyor. Mücadelenin kısa özeti bu.